Ve beşşirillezîne âmenû ve amilü's-sâlihâti enne lehum cennât. İlâ ahir ayet. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretleri iman ve salih amel ile cenneti müjdeliyor. Son devrin büyük müfessiri İşaratul İcaz isimli tefsirinde öyle diyor. Bu ayeti kerimenin açıklamasında ayete bakıldığı zaman gerçekten dört unsur var. Bir insanın şu fani olan dünya hayatında normal şartlarda geçimini idame ettirebilmesi, devam ettirebilmesi, işte başını sokabileceği evine bağlı, yiyeceğinin ekmeğinin olmasına bağlı, içecek suyun olmasına bağlı ve bir de çocuklarının, nikahlı zevcesinin evi dizayn edecek çocuklarının, hanımının, eşinin olmasına bağlı. Normal şartlarda böyledir diyor. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ayeti kerimede onu müjdeliyor. İman eden ve salih amelde bulunan mümin için enne lehum cennet. Hani ev lazımdı, cennette sarayları, köşkleri müjdeliyor. Su lazımdı, tecrimin tahtiyel enhar. Altından akan nehirleri müjdeliyor. Kullama ruzikû minhâ ilâ ahilâye. Hani rızık lazımdı, rızkı müjdeliyor ve bir de evi dizayn edecek eşinin olması lazımdı. وَلَهُمْ ف۪يهَا اَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ. Temiz temiz zevceler diyor dördüncü olarak. Hani şu fani olan dünya hayatında ben şöyle veya sen rahata erdiğim zaman aman şu rahatın bozulmasa da gitse deriz. Cenab-ı Hak ayet-i kerimenin sonunda öyle buyuruyor. Ve hum fîhâ hâlidûn. Oranın bitmesi, tükenmesi yok. Onlar orada ebedidirler. Evet, iman ve salih amel. İnanan bir insan, yani mümin, Müslüman, devamlı aziz kardeşlerim, imanını koruyabilmesi, manevi hayatını geliştirebilmesi, dünya ve ahiret mutluluğunu elde edebilmesi için yüce yaratıcıyla, yani Cenab-ı Hak ile devamlı bir şekilde manevi irtibat kurması ve bu irtibatını devam ettirme mecburiyetindedir. Bu irtibat Cenab-ı Hak ile ancak ibadetle kurulur değerli kardeşlerim. İbadetlerin özü iliği, omurgası mesabesinde olan da namazdır. Efendimiz öyle buyurdu. Es-salatu miracul mu'min, es-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir.
Büniyel İslamu ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itaiz zekâ vel haccı ve savmi Ramazan. Evet, din beş temel üzerine kurulmuştur. Nasıl ki Kur'an-ı Kerim'in özü, iliği, özeti Fatiha suresiyle ise aynen namazda bütün ibadetlerin özüdür. Hani oruçta yasak vardır, yemezsin, içemezsin. Namazda durduğun zaman konuşamazsın, onda da yasak vardır. Hasta bir takım ihramlı için yasaklar vardır. Aynen namazda da değerli kardeşlerim yasaklar vardır. İşte onun için namaz şuurlu, şuursuz, konuşan, konuşmayan, canlı, cansız bütün varlıkların ibadetlerini özetleyen, örneklerini kapsayan bir ibadettir değerli kardeşlerim. Öyle mi diyorsunuz? Bütün canlılar canlı cansız olsun. Hani her zaman okurum, o büyük zat öyle diyor ya, Kitabullah-ı azamdır seraser kainat. Hangi harfi yoklasan manası hep Allah çıkar. Şu tabiat kitabı, iki kitap vardır. İnsanın ibret alacağı, Allah'a yöneleceği, onu bulacağı. Bir şu kitap Kur'an-ı Azimüşşan, iki tabiat kitabı. İnne fî halqis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâr. Aman ya Rabbi. Asırlar geçmiş gezegenler tokuşmuyor, çarpışmıyor. Gecenin gündüzü, gündüzün geceyi takip etmesi, düşünen, akleden insanlar için, akıl sahipleri için ibretler vardır. Bütün kainat baştan başa yüce yaratıcının bir kitabıdır ve onun manevi haliyle, lisanı haliyle Allah'ın varlığını ve birliğini haykırmaktadır. O insan öyle diyor değerli kardeşlerim. Evet, gerçekten insan kıyama durduğu zaman namazda o devamlı kıyam halinde olan melekler ve adeta ibadetlerini ayakta durmak suretiyle dallarını semaya doğru açmış olan ağaçları, gülleri, sümbüllerin zikirlerini, ibadetlerini özetler. Aynı şekilde insan Namaz kılarken rükûya vardığı zaman devamlı rükû halindeki melekleri ve rükû halinde yaşamlarını sürdüren tüm hayvanat ve mahlukat adına rükû etmek suretiyle onları temsil ederler. Aynı şekilde secdedeyken insanoğlu devamlı secde halinde olan melekleri ve yaşantılarını durmadan yeryüzünde devam ettiren tüm hayvanat ve sürüngenler adına adeta onları remzederler. Tahiyyatta ise yine aynı şekilde o dağlar, taşlar, tahiyyat halinde, oturma halinde olan melekler ve dağlar, taşlar vardır. Onları temsil ederler. Bana göre cansızdır ama benim Sultanım Efendimiz öyle dedi bir gün Uhud'dan geçerken, Medine-i Münevvere'nin kenarından geçerken öyle dedi. Hâzâ cebel Uhud yuhibbuna ve nuhibbu. Şu Uhud dağıdır, o bizi sever, biz de onu severiz. Evet, düşünün ki Kur'an'ın namazda açıktan okunduğu yerler vardır. Sabah namazı gibi, akşam namazı gibi, yatsı namazı gibi. Gizli okunduğu yerler vardır. Nafile namazlar gibi, öğle namazı gibi, ikindi namazı gibi. İşte aynı şekilde Allah'ı açıktan zikreden ve mahlukat içerisinde ibadetlerini sesli olarak o seher vaktinde hak hak diye öten bir bülbül veyahut da akşamleyin yatsıdan sonra öten o cırgıt böceğinin lisanı haliyle Allah'ı zikrettiğini biliyor musun değerli kardeşlerim? İşte o namazdaki o sessiz haliyle sessiz olarak Allah'ı zikreden melekler ve bütün mahlukatı namazda insanoğlu temsil eder. Namaz kıl, zikir eyle, elin götür, şükür eyle, öleceğin fikir eyle, dur erte namazını, namazını sakın terk etme diyor.